Turizmin başkenti Antalya'da turizm fuarı kapılarını açtı. yirmi ülkeden katılımcının olduğu fuarın bu yılki teması bisiklet turizmi.
Turizmde hem gelir hem de turist sayısı her geçen gün artıyor. Sektör temsilcileri iki bin yirmi üç yılı içinde şimdiden çalışmalara başladı. Turizm sektörü için en önemli fuarlardan biri olan Antalya Turizm Fuarı kapılarını açtı. Fuara yoğun bir katılım var.
Kendi kapsamı anlamında bu fuar e, en ciddi e, sonuç üreten, e, en fazla efekt olan e, fuar Türkiye'deki şu anda bana göre. Dolayısıyla zaten biz de bu sebepten ötürü fuarda büyük bir katılımcı olarak büyük bir e, destekle fuara dahil olduk.
Fuara yirmi ülkeden üç yüz turizm markasıyla iki bin seyahat acentesi katılıyor.
Sadece Türkiye'den değil, dünyanın değişik ülkelerinden ziyaretçiler var. Ee, nereden var? Almanya'dan var, Fransa'dan var, efendime söyleyeyim Rusya'dan gelen seyahat acentası temsilcileri var.
Fuarın bu yılki ana teması bisiklet turizmi. Sektör temsilcileri de bunun için çalışmalarını yaptı.
Bisiklet teknik servisimiz var. Ee, yurt dışından bir insan geldiğini varsayın. Uçakta herhangi bir problemle karşılaştı, bisikletinde herhangi bir problem meydana geldi. Onu kendi bünyemizde teknik servis olarak giderebiliyoruz. İstediği turlar olabiliyor, kendisini turlara çıkartabiliyoruz.
Fuar, turizm endüstrisine katma değer sunacak. Fuar kapsamında yüz binin üzerinde iş görüşmesi planlanıyor.